Sana saldıran adamlar teslim mi olmuşlar, yakalanmışlar mı?
Teslim olmuşlar. Murat teslim olmalarını istemiş belli ki.
Geri alsaydın keşke şikayetini.
Anlamadım.
Eğer dışarıda olsalardı ben bilirdim onları konuşturmasını.
Sen bu kahramanlık rolünü sevdin galiba.
Vallahi o kadar çok sevdim ki Berrin. Arka kapıdan zor attım kendim medyadan kaçayım diye.
Aslında bak, bu Ali Ekber Bey'in davası için de iyi olabilir. Sen televizyonlara röportaj falan mı versen?
Estağfurullah.
Sana sözümü tutamadım, kusura bakma. Ailem bana emanet dedim ama emanetine sahip çıkamadım.
Geç otur şöyle Ali. Önce buradan çıkacaksın.
Ortak kusura bakma. Bana buradan çıkış yok.
Ben gidip bir su bulayım. Ağzım kurudu.
Nasıl böyle bir yanlışa düştüm böyle? Diyorlar ki kardeşin şerefsiz. İnsan kaçakçıları için çalışan bir çakal. Bunları kendine nasıl dedirtiyorsun Ali?
Başka çarem yok Ömer.
Ne demek başka çarem yok? Evmiş, lokalmiş, tekneymiş çok mu önemliydi Ali? Al, hepsi gitti. Çalışır tekrar yapardık. Biz itibarımız, şerefimiz olmadan neye yararız lan?
Rıza diye bir tane sarhoş kaptan vardı. Ben işi kabul etmeyince bunlar tekneyi elimden alıp bu herife verdiler. Bir akşam babama gidiyordum. Baktım Rıza tekneye çıkıyor. Yanına gittim. Herif barut gibi zil zurna sarhoş.
Mülteci işi vermişler buna. Ulan dedim insan taşıyacaksın insan, bu kafayla denize mi çıkılır? Ama dinletemedim Ömer.
Ee, o zaman niye gidip demedim mahkemede? Tekneyi benden aldılar. Tekne benim değildi. Adam zil zurna sarhoş. Ben o yüzden oradaydım.
Çünkü Ömer'im ben konuşursam size rahat huzur vermezler. Varsın şerefsiz olan ben olayım. Siz beni reddedersiniz olur biter.
Rahatta, huzurda biz berabersek vardı. Unuttun mu?
Ömer, bu herifler büyük adamlar. Bakma sen o Murat Çakal'ını kullandıklarına. Biz baş edemeyiz oğlum bu heriflerle.
Sen ne zamandan beri böyle konuşur oldun lan? Ha? Biz beraber ikimiz sırt sırta verdikten sonra neyin üstesinden gelemedik bugüne kadar?
Mevzu sadece sen de ben olsak ben bir dakika durur muyum? Ama Didem var, Enise anne var, Mustafa baba var.
Ne bu? Bunu dün kuyumcudan aldım ben. Karın çaresizlikten gidip yüzüğünü bozdurmuş. Sen de gelmiş bana burada diyorsun ki ben Didem'i düşünüyorum. Eğer Didem'i düşünüyorsan dışarıya çıkacaksın. Yanında olacaksın o kızın. Kendine gel lan! Bu yüzden mi verdim lan ben sana kardeşimi? Ya beraber omuz omuza vereceğiz, beraber gideceğiz ölüme. Ya da bir daha senin suratına bile bakmayacağım. O kızın yanında olacaksın lan!
Nihat haklıymış beyler. Hürrem'i de bunlar kaybetti. Belki de öldürdüler.
Lan Nihat demiyor mu bize isyan edin diye? Hani kendi nerede?
Birazdan gelecek. Toplandığımızı bilmeyen arkadaşlara haber vermeye gitti.
Arkadaşlar mesele sen ben meselesi değil ki. Televizyonları seyretmediniz mi? Ömer gibi bir adam var yanımızda. Bu bütün bu olanların hesabını sorar Murat'a. E biz bugün Ömer'in yanında olmazsak yarın kimden medet umacağız? Dün Ali'yi aldılar. E bugün Hürrem'i. Yarın senin olmayacağın ne malum Recep?
Vay vay. Vay vay. Ne o lan? Eğlence mi var toplanmışsınız ha?
Bundan sonra senin pis işlerini yapmayacağız. Arkadaşlarla karar aldık. Kimse işe çıkmayacak.
Oylama da yaptınız mı lan?
Bırak dalgayı. Hürrem nerede?
Lan sen kimsin lan benden hesap soruyorsun? Lan düne kadar yalvarıyordunuz lan bana iş iş diye. Ne oldu da bitiniz kanlandı oğlum sizin?
Pis işin senin olsun. Emniyete gidip konuşacağız. Hürrem'in nerede olduğunu onlara söylersin artık.
Ulan gerizekalı. Hürrem'e ben bir şey yapmış olsam her yerde aratır mıyım lan? Ha? Lan siz kim oluyorsunuz da beni tehdit ediyorsunuz lan? Senin bacaklarını kırarım oğlum.
Yürü git. Senin tehditlerine karnımız tok artık.
Ulan senin şu dişlerini sökeyim de bakayım o zaman kime ne anlatacağım. Konuş lan şerefsiz. Konuş hadi. Konuş lan. Konuşsana. Konuş lan. Konuşsana lan. Gel lan buraya. Konuş lan. Konuş hadi. Konuş. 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 Konuş.
Yeter Murat, öldüreceksin.
Kes lan. Şimdi yeter. Şeref. Teknen hazır mı?
Akşam hazır abi.
Sen bu gece mazota çıkacaksın. Cevdet. Sen de Ruslardan gelenleri indireceksin. Anlaşıldı mı Cevdet?
Hop hop, ne oluyor ya?
Nihat. Seni de mülteci işine kaydırıyorum.
Ne?
Var mı itirazı olan? İtirazı olan var mı? Ulan bu hepinize ibret olsun. Bundan sonra bozgunculuk yapanı affetmem. Bir şey daha. O Hürrem eninde sonunda bulacağım. Ona dair bildiği olup da bana söylemeyen varsa o ile beraber onun da kafasını koparacağım. Yürüyün lan.